Birçoğumuzun Tozkoparan dizisinde İskender rolüyle tanıdığı Çağan Efe Ak hakkında her şeyi bu videoda anlatmaya çalıştım. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda bir sonraki videoda hangi Tozkoparan İskender karakteri hakkında her şeyi anlatmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açtığına göre artık videoya geçebiliriz. Tozkoparan İskender dizisinin yakışıklı oyuncusu Çağan Efe 6 Haziran 2007'de dünyaya geldi. Aslen Edirneli olmasına rağmen İstanbul'da doğup büyüdü. Spora oldukça ilgili oyuncumuz başlarda Aikido ve yüzme ile ilgilendi. Fakat ilerleyen zamanlarda Beşiktaş altyapısında seçilmesi sonucu bu sporlara devam etmedi. Futbolda gol atmak yerine kaleyi korumayı seçen Çağan Efe halen Beşiktaş U14 takımında aktif olarak futbol oynamaktadır. Ayrıca 12 yaşında Football for Friendship etkinliği ile Türkiye'den 2019 Şampiyonlar Ligi finaline giden 4 çocuktan biriydi. Liverpool'un 2-0 kazandığı maçı tribünden canlı olarak izleme fırsatı bulan Çağan Efe, o günün yaşadığı en heyecan verici gün olduğunu belirtti. Futbolda oyunculuk kadar seven Çağan Efe, götürebildiği kadar ikisini de devam ettireceğini dile getirdi. Yakışıklı oyuncumuzun sportif kariyerinden bahsettiğimize göre artık oyunculuk kariyerine geçebiliriz. Çağan Efe'nin oyunculuk kariyeri küçük yaşlarda reklam filmlerinde oynamasıyla başladı. LC Waikiki ve Vodafone gibi birçok dev şirketin reklamlarında yer alan Çağan, daha sonra Bir Gün Bir Çocuk filmiyle ilk kez bir filmde oynadı. Bu filmden sonra yeteneği fark edilen Çağan, 2015 yılında yani 8-9 yaşlarında Muhteşem Yüzyıl filminde 4. Murat'ı canlandırdı. Muhteşem Yüzyıl dizisinden sonra ise 2016 yılında İçeride dizisinde Sarp karakterinin küçüklüğünü canlandıran Çağan, bu diziyle birlikte büyük beğeni topladı. Yine bu dönemlerde Güldüğü Güldüğü adlı televizyon programında da yer aldı. 2018 yılına gelindiğinde ise Ailecek Şaşkınız ve Deliler filmlerinde rol aldı. Günümüzde ise severek izlediğimiz Tozkoparan İskender televizyon dizisinde İskender karakterine can vermektedir. Yeteneği ve yakışıklılığı ile herkesin sevdiği Çağan'ı iyi bir oyunculuk kariyeri bekliyor gibi görünüyor. Şimdi de az önce bahsetmediğim Çağan'ın bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Çağan Efe 46 kilo ve 1.64 boyundadır. Yakışıklı oyuncu İkizler Burcu'dur. İsterseniz İkizler Burcu'nun kişisel özelliklerinden de biraz bahsedelim. İkizler Burcu insanları hızlı düşünür ve çabuk hareket ederler. Aynı anda birkaç işi birden yapabilirler. Onların adapte olamayacakları iş yoktur. Pratik zekalarıyla çekici ve akıllıdırlar. Bu özellikler sizce de tam olarak Çağan Efe'yi tanımlamıyor mu?
Şimdi de Çağan'ın burcunun yani ikizlerin fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Güzel bir fiziğe sahiptirler. Uzun boy, biçimli bir beden, uzun kol ve bacaklar, koyu, kumral saçlar, kahverengi gözlere sahiptirler. Gözleri keskindir ve uzağı çok iyi görürler. Gözlemcilikleri çok güçlüdür. Fiziksel özellikleri de burcunun fiziksel özelliklerine yakın olsa da tam olarak doğru değildir. Çağan'ın göz rengi eladır çünkü. Yakışıklı oyuncu Çağan'ın en sevdiği renk yeşil ve mavidir. En sevdiği yemek ise mantıdır. Bunların yanında Çağan'ın bir de 8 yaşında Mert Ege adında bir kardeşi vardır. Kısacası Çağan Efe futbol oynamayı seven, birçok filmde ve dizide rol almış, başarılı ve tabii ki çok yakışıklı bir aktördür. Videonun sonunda sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir sonraki videoda hangi Tozkoparan oyuncusunu anlatmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.